Silah falan var, dikkat. Baba bir şey söyleyeceğim. Tamam bunu kim yani bundan da ban yemeyeyim yani. Film amına koyayım yani ya.
Ne oldu lan?
Gir gir. Poz değiştir. Çok iyi şu an. Değiştir.
Ne yapacağım?
Değiştir. Ellerini kaldır.
Belli olmaz. Harbi bana da filan denk gelir amına koyayım şimdi.
Sanki çok eğleniyormuşsun gibi. Üzül şimdi. Bili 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 bili. Şimdi hacı biliyorsun ki bizler son derece profesyonel bir şekilde çekimlerimizi yapıyoruz.
Heh. Son derece profesyonel.
Doğru muyum?
Ben orayı geçerim ya, siz rahat olun chat.
Doğru.
Ne bir hata, ne bir amatörlük.
Yok. Ne mikrofon girer. Ekipten bir kişi bile yanlışlıkla kameraya girmedi. Neden?
Kameraya mı girmedi?
Çünkü ekip yok. <laughs> Bir tek Burak var.
Söyleme işte. Girmedi, evet doğru. Ama tabii ki herkes bizim kadar profesyonel olamıyor. Şimdi seninle filmlerde ve dizilerde yer alan çekim hatalarını izleyeceğiz abi. Ama asıl olayımız senin bu izlediğin videolardaki hataları direkt anlayıp anlayamayacak olman. Anladın mı?
Abi tabii ki de anlarım ya.
Ya bırak bu işi.
Hadi hadi.
Bu video içerisinde tepki veren herkeste bir ufak bir çekim hatası olacak. Ve o çekim hatalarını arkadaşlarımız, bizi izleyenler yorumlara yazsınlar.
Tamam.
Seninle de videonun bir kısmında böyle bir
Yazmam.
He, bizim ortamda mı olacak?
şey yapacağız seninle de. İlk olarak Bad Boys ile başlıyoruz Gülcücüğüm.
Bad boys, bad boys, what you gonna do?
What you gonna do?
What you gonna do?
What you gonna do when they come for you? Bad Boys.
Boys, bad boys. What you are gonna do?
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi billahi ben bundan kesin ban yiyeceğim ya.
Anlar mı belirdi?
Abi büyük resmi gör diyorum sana. Daha nasıl ya?
Ya göremedim.
Yüzük mü?
Hayır oğlum hayır.
Ya baba bir dakika dur, buraya bu kavgayı geç de. Bu video izlenebilir bir video mu? Ben onu anlamadım ki şu an. Şuraya bir geçiyorum ya.
Sahne mi bu? Ben izlemedim.
Görmediğime de eminim.
Gerçekten böyle şey horoz dövüşü gibi çekiliyor falan sandım. Yemin ederim sandım.
Vallahi billahi.
Öyle bilmiyorum ben.
Geçiyoruz ikinci videomuza bakalım.
Dur izleyebildiğimizi izleyelim bari. Ben de merak ettim. Film dizi hatalarını ya.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Çok iyiymiş bu.
Aa, bez bebek.
Aa, bu kedi de nereden çıktı şimdi?
He, bunu biliyorum ya.
Aa, bu kedi de nereden çıktı şimdi?
Ne var lan?
Oha.
Aa.
Kedi.
Kadın
Kediyi gönderiyor amına koyayım oradan. Dur kamerayı çekiyorum. Nerede bu ya? Heh. Şöyle aldım.
Gözüküyor net.
Ha bu adam ne yapıyor ki? Herkes git git yapıyor.
Evet.
Ay, yok artık yani. <laughs> Böyle yapıyor.
Ne oldu ya?
Rejiden birisi böyle yapıyor.
Evet. Kedi kaçmasın diye.
Git git.
Aynen.
Benim dışımda bulan var mı?
Var evet. Bunu herkes buldu galiba <laughs> Gözde. Biz de artık kabul et. Herkese standart bir beyne sahipsin ya.
Hodri meydan. Burada IQ testi yapalım.
Gözde.
Ben kaçar.
Ezilirsin.
Ha.
Abi geçiyoruz Pulp Fiction'a. Gerçekten de klasiklerdendir.
O özellikle koymuştur oğlum şey. Yapmaz Tarantino.
Çok severim.
Çok seversin.
Aşırı severim.
Kimin filmi?
Tarantino.
Tarantino.
Quentin Tarantino.
Tarantino neyle meşhur?
Ayaklarıyla.
Evet.
I'd knock that shit off if I was you.
Beni banlasanıza direkt Twitch ya. Vallahi billahi uğraşmayalım benimle de. Harbi diyorum.
Fış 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 bir daha. Bir daha yani.
Beni banlayın direkt ya.
Koskoca Tarantino'sun yani.
Bu nedir ya?
Abi
Hepsi amına koyayım, bu sahnelerde mi hata var ya?
gerçekten çok enteresan bir hata. Kavak Yelleri. Belki denk gelmişsindir. Hemen ona bakıyoruz.
Kavak yerleri. Burada da bir şey olmuyordur yani.
Gerçekten bu çok büyük bir hata.
Aa. İzlerken de hiç insan fark etmiyor.
Bu evi derhal terk et.
Ya yalvarırım artık söyleyin. Ben size ne yaptım?
Sen git onu Aşifte ablana sor.
Yaman.
Ablam mı?
Oha. Oha. Devamlılık falan. Oha.
Ana ne oldu amına koyayım?
Ablam mı?
Oha. Oha. Devamlılık falan. Oha.
Oğlum bu hata değil, bu amına koyayım. Yani
Sakın Deniz. Sakın.
<laughs>
Bu nasıl bir sahne lan?
Anladın mı?
Deniz'in sakallar gitti. Adamın sakalları gitti.
Çok büyük bir değişim var bak. İlk video gibi düşün.
Kadının sakalları gitti.
<laughs> Hayır.
Anladım bunu. İlk önce cephedendi. Burası boştur. Sonra böyle arkasını dönüyor. Arkalarında yani koltuğun böyle çevirip çekmişler gibi. Koltuğu çeviriyor. Aa duvarlar falan.
Bak oğlum ev değişiyor ev.
Çüş.
Komple hani koltuk moltuk değil yani.
Aa, oha! Paralel evrendeki Kavak Yelleri'ni izlemişiz birazcık.
Devamlılık falan.
Vay amına koyayım.
Yerlerde.
<laughs> Onun TP.
Rezillik.
Ne var bir anlat bize.
Abi bak ben sana söyleyeyim. Yönetmen ya kafası güzeldi. Set amiri falan yardımcı yönetmen yoktu o gün.
Hiç mi bir insan demedi ya da ne bileyim şey mi dediler?
Abi muhakkak şey olmuştur yani.
Ne olursa olsun artık evi sattık. Yeni evde devam edeceğiz.
Ya muhtemelen bunu şey yaptılar işte çekimin ortasında bunları dediler ki istemiyoruz artık sizi.
Kirayı ödemediniz falan, çıkın buradan.
Ha, gibi. Aynen öyle abi.
Evet. Bu arada ufak bir beğeni arası veriyoruz. Hemen videoyu durdurup beğeni butonuna basıp bize destek verirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Videoyu da dikkatli izleyin. Çekim
Yok silah koymuşsun Burak. Beğenmem.
hataları başladı çünkü.
Hı.
Beğenmem.
Bak şimdi.
Ne var mı?
Ama benden kaynaklanan çekim hataları değil, sizden kaynaklanan. Çünkü ben biliyorsun ki işimi nasıl yapıyorum.
Ben çekim hatası yapmam.
Yapmaz.
Devamlılığım vardır benim.
Geçiyoruz American Sniper filmine.
Tam ban yemelik isim değil mi?
Kesin oyuncak bebek falan.
Bebek oyuncak lan.
Evet.
Ana.
Küçüldü bir de ayrıca zaten.
O kadar da yapmayın ya.
Bir bebek bulursun değil mi yani?
Bir bebek bulursun yani.
Anlamadım bunu da abi. Ya bunu da anlamadım.
Abi sandalye değişti. Kadının oturduğu. Yani bence öyle bir şey oldu.
Bence mi? Bak şimdi baş parmağıyla elini oynatacak bak. Görüyor musun?
Oyuncak bebek mi o ya? Bebek oyuncak bebeğe dönüyor.
He?
Gerçek bebek değil. Onu anladık.
He?
Şimdi gerçek.
Drop mı? O giriyor çıtır giriyor ya.
Hayır oğlum hep oyuncak ya. Ay ben de bir şey diyorsun.
Hayır, eli oynuyor.
Aa, oğlum baş parmağı var adamın zaten. Oluyor trik yapıyor sanki bebek canlıymış gibi. Bak baş parmağıyla yukarı aşağı yapıyor.
Ha.
Bu sahnede o kadar ufak bebeği oynatmak zor ya. Aile de izin vermez. O yüzden ben bunları mesela hata olarak çok böyle şey yapmıyorum, görmüyorum. Bu bir seçim yani. Bilinçli bir seçim.
Ben gerçek bir bebek kullanmasından oyuncak kullanmasına okeyim zaten. Tamam anladım ben. Bebek o. Tamam anladım bunu. Bu yeterli yeter benim için.
Şimdi ben gerçekten oyunculara hayran kalıyorum. Ya mesela onu gerçek bebekmiş gibi bilmem neyi yapıp.
Değil mi? Evet. O duyguyu yansıtıyor yani. Ah canım bebeğim falan diyor bilmem.
Aynen öyle.
Oyuncak mı ama nasıl yakaladım? Laps diye yakaladım.
Biraz geç yakaladım.
Aynen.
Biraz daha
Aynen.
Yani ben onu çekim hatası olarak değerlendirmediğim için.
hızlı olman lazım. Ne olarak değerlendirdin Buğra Bey?
Abi işte çocuk işçi çalıştırmamışlar işte.
Perspektif olarak mı?
Mis.
Perspektif mi olarak mı değerlendirdin bunu?
Evet hani yine biri bir yerden bir şey gözükecek. Evin rengi değişecek falan öyle bir şeye odaklanmıştım.
Oğlum perspektif ne demek sen biliyor musun?
Biliyorum.
Cümle içinde kullan bakayım. Benim babamın <laughs> perspektifi var.
Babamın perspektifi çok iyi.
Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in oynadığı Sen Çal Kapımı dizisinden
Sen Çal Kapımı.
Aa ben bunu bilmiyorum.
bir sahne izleyeceğiz.
Ben hepsini izledim.
Tamam. Tamam, ne istiyorsun?
Bilgisayarı kapat.
Tamam.
<laughs> Allah'ım hiçbir şey fark edemiyorum ya.
Kapadım.
Telefon değişti. Hayır, bilgisayarın laptopun kapağı açıldı.
Yes. Aynen öyle.
Güzel.
Şimdi mutfağa geç.
Bilgisayar açık.
Heh? Sana helal olsun vallahi billahi sen var ya.
Yes be, yaşasın.
Buldum oğlum buldum. Ben de buldum.
Bilgisayar açık.
Bilgisayar açık ya.
Helal olsun sana be. İşte bu vallahi hemen baktık keskin şahin gözleriyle hemen buldu ve dedi ki bilgisayar açık.
Ha tamam şimdi anladım.
Belki geri açtı.
Heh.
Şimdi anladım.
Belki kıza yalan... Bir dakika, belki kıza yalan söylüyor.
Duran görüntü
Hani bunları da şey yapmak lazım bence ya.
Bakarak anladım cevabı.
Şimdi anladım evet.
Nedir?
<laughs> Bilgisayar.
Ya Gözde bunları şimdi biliyormuş gibi yapıyorsun da önceki sana bu cevapları söylediğim kısmı,
Bunu bildim bu Yıldo.
Ne dedi lan?
keseceğiz mi?
Evet.
Biraz önce dedim ya bilgisayar açık onu söyledim. Sen de onu söyledin, doğru söylemiş gibi yaptın ya.
Yıldo sen boyunu bozarsın koçum.
Ya ne oyunu kızım? Ya sen dedin ya izleyicileri kandıralım dedin.
Orada.
<laughs> Sen önceden söyle bana dedin.
Yalan söylüyorlar.
Yok yok şaka yapıyorum evet. Geçiyoruz abi bir çizgi filme, animasyona diyelim. Up filminden bir sahne izleyeceğiz.
Tamam. Çok güzel değil mi o animasyon?
Çok güzel.
<laughs> Bak.
Animasyonda da hata <laughs> yapmazsın
Ben bunu var ya 3-4 kere izlemişimdir ha vallahi.
ya.
Buradaki çocuk Jurox'a benziyor amına koyayım.
Yani yandaki inşaat o kadar yüksek değil bir kere. O da bir hata. Arkada bir çadır gibi bir şey vardı. Ne o?
Hiç bulamadım.
Ben buldum. Yer değişiyor amına. Öyle mi?
Bulamadım.
Miau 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 miau.
Ben bir sürü hata bulurum da.
Şey değişiyor, burası değişiyor. Değil mi?
Şey var. Bak mesela devamlılık hatasını söyleyeyim. Bu balonlardan en aşağıdaki balon kırmızıydı, şu an sarı.
Ya sus.
O kadar havadaydı.
B O.
Şimdi az havada. Bir çocuk yok.
Şimdi bak.
Ne?
Ne yapıyorsun lan sen bana?
<laughs> Ne?
Niye dalga geçiyorsun? Değil ya, değil manasında.
Ha çocuk mu yok?
Yapılır o. Değil.
Ya <laughs> tövbe estağfurullah.
<laughs>
Yok kustum kustum. Yaşlı adam videonun sonunda çıkıp ne yapıyor?
Bakıyor. Ha, çocuk yok.
He?
Tamam, anladım.
Bir şey eksik bu sahnede.
He.
Çocuk.
He?
Belki havada zıpladı.
Ne belki şey yapmıştır. Şeyin arasında bak gözük bak.
Nerede abi söyle.
Tahtanın arkasındadır bak.
Abi belki çocuk uçarken
Lan bir tane film bak aklıma şimdi bu şeyler, eski şeyler geldi. Bir tane film vardı. Çocuklar masa oyunu oynarken bir an uzaya gidiyorlardı. Neydi lan? Zatüre miydi? Neydi? Yok o hastalık amına koyayım. Neydi o? Zatura mıydı? Buldum. Tamam Zatura'ymış. Zatura. Zatüre ne amına koyayım ya. Bak canım onu da çekti şimdi. İzleyek mi lan şimdi bunu? Vallahi açıp izlerim, bir de gider bir de ban yerim amına koyayım sonra, of. Mis.
atladı.
Ya bırak
Lan yok yok. Zatura ya.
oğlum onu gösterirler öyle bir şey olsa. Ne alaka?
He.
Ne bileyim oradan belki atlamıştır. Tam çıkmadan önce zıplamıştır oraya falan. Yapabilir. Onu sadece göstermemiş.
Gerçekten bulması zor benim gibi insanlar.
Bir de ben buldum.
Neyi bunu buldun mu? Ya salak ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Seni taklit ediyorum.
Efendim <clears throat>
Jumanji de benziyor ona zaten.
Gözdeciğim.
Bunu da kimse yapamıyor. Değil.
Ne elini yapıştırıyorsun oraya sen?
Ya.
Oluyor mu lan bende?
Devam ediyoruz. Suicide Squad filmiyle devam ediyoruz.
Suicide Squad'dan da ban yemem umarım.
Var ya, hatırlıyor musun Suicide Squad'ın çıktığı sene Halloween'de herkes Harley Quinn'de.
Evet.
Kız erkek.
Kız erkek.
Run outside, run outside.
Ne oluyor lan?
Ne oldu? He, saçı.
Tam anlayamadım bir daha bir akşam. <laughs> Ayakkabı mı giymiş çat diye.
Abi bu çok kalabalık bir sahne. Burada devamlılığı yok, şey yapamadım. Çözemedim ben.
Abi çıplak ayakla en başta.
Tamam.
Saçları. Saçları.
He, dövmesi yok ya, dövmesi. Dövmeleri çıkıyor burada ortaya. O mu?
Saçları.
Saçlarının kısa olmasını mı diyeceğim?
Hayır. Evet. Niye hayır dedim ya? Evet ama yani hem saçları kısa hem boyalı
Tamam, kıyafeti giyerken bir şey yapmıştır belki.
ama yani hiçbir şey de gözükmüyor.
Ya ne alakası var oğlum? Belki onun şanslı.
Bunları ben bulmadım bu arada. Bunlar globalde hata olarak bilinen şey.
En bilinen. Bunlar Hataylılar.
Şimdi bunu tartışmayacağım o yüzden seninle
<laughs>
Haha.
yani.
Tamam.
Bir hata olmayabilir.
Ne olmaya?
Neticede kız hazırlanıyor
Gülemem dostum, gülemem. Üçü ve bir arada göremeden gülemem.
abi işte kendi bildiği gibi.
O her saçlarını orada kesecek, şekil verecek, boyayacak.
Ne var bir makas darbesiyle.
Yok kuaföre gitsin ya.
Her şeyi sağlıyorlar, onu da sağlamışlardır.
Yok Erdem Kramer'e gitsin yani.
Ama göbeğinde dövmesi de yok ilk başta.
Karakter değiştiriyor.
Oğlum hayır, filmi biliyoruz.
Yo.
İzledik filmi.
Tamam.
Ortaya sandık koyuyor, herkes çıkarıyor, bir şey giyiyor o anda üstüne.
Aşkım ondan bahsetmiyorum.
Ha ne?
<laughs> Karakter geliyor ve işte başka bir karaktere giriyor ya. Şekil değiştiriyor.
Ha.
O aradaki zaman farkını şey yapamıyoruz. Bilmiyoruz orada.
Zaman farkı dediğin ne ya?
Belki de aldı, topladı, kesti, boyadı.
<laughs> Aşkım.
Kutunun içinden ne çıktığını biliyor muyuz ki?
Mesela?
Filmde. Ya sprey boya vardır, makas vardır, 2 saniye.
Yok. Ama öyle hemen olur mu?
Abi bu bir hata değil.
Hiç göstermiyor kızım onu.
Ama hazırlanış anını da görmüyorsun. Belki öyle hazırlanmış.
İyi tamam o zaman yeşil boya çıksın, kız yemyeşil olsun ama bize göstermesinler kendini boyadığı kısmı yani.
Giyinirken demiyor. Sapık mısın sen istiyorsun görmek?
Ama bize de bir göstersinler baksınlar kızım ya, Allah Allah.
Burki.
Bir detayları görmek istiyor izleyici.
Aklın kaydı, aklın kaydı Burki.
Hayır, hayır, hayır.
Ben anladım.
Normal bir izleyici olarak detayları görmek istiyoruz.
İftara az kaldı hadi.
Devam ediyoruz abi.
Bana ne gerek?
Ah be Gözde, şu bakışmalara bak be.
Yok artık ya öyle.
Bak bak. Anlamadım şu an bunu.
Farklı şarkıları
Ben anlamadım.
Söylüyorlar kanka yani.
Hayır.
Anlamadım.
Ama bu alıştığımız şey yani.
Hayır hayır.
Ha, arkada şey gözüküyor.
Kanka.
Ekip gözüküyor arkada.
Hayır.
Nasıl hayır?
Orhan Gencebay ağzını açmadan şarkı söyleyebiliyor.
Hayır lan. Şu sahneye bakıp bile aslında bulabilirsin.
Söylüyorum.
Söyle.
Arabanın arka koltuğunda oturuyorlar.
Sana helal olsun. Evet. Bunu ilk bilen, yanlış hatırlıyorsam sensin bu arada.
Babam minibüsçü Gerçekten.
Evet. Allah'tan cevapları önceden sana söylüyorum.
Ya yapma bunu.
Arabanın arka koltuğunda sürüyorlar abi arabayı. <laughs>
Olur mu lan, direksiyon tutuyor.
İşte direksiyon gibi bir şey koymuşlar adamın önünde. Arabanın arkası burası.
Elinde ne tutuyor? Baston mu?
Hayır. Yine direksiyon benzeri bir şey vermişler kullanıyormuş gibi yap diye.
Belki tek kapıdır oğlum.
Ha değil değil. Dışarıdan görüyoruz arabayı.
Ha.
Gözde.
Top mu patladı? Ne?
Jurassic Park'a geçiyoruz. Yine aslında fark edilmesi
Git be. Üf, sıçacağım sineğine ya.
Kanka sinek minek odada.
Var var bak uçuyor şurada. Vallahi uçuyor ya.
Odada sinek yok. Ya sen kafayı yemişsin. Bu çok detaylı.
Aa ben bunu hatırlıyorum lan sanki. Bir yerde izlemiştim ben. Kameraman gözüküyor şeyden. Metaldeki yansımadan.
Bir şey oldu ama.
Bulamadım.
Bulamadım.
Dikkatli izleyici yakından.
Bir şey oldu. Bir şey oldu da çözemedim o anda.
Ya görmedim mi? Bu arada bunu görmek çok zor. Şimdi niye kızdım bilmiyorum ama.
Abi bir şey oldu ya.
<laughs> Ya bir şey oldu ne abi? Bir şey oldu zaten.
Ya o oralarda bir kamera hatası oldu. Yani gördün mü göremedim mi tam?
Bir daha alabilir miyiz ya?
Abi dinozorla ilgili bir sıkıntı var.
Ne var dinozorda?
Yo.
Arkasına bak.
Oynatıyor götüyle böyle.
Kuyruğu mu var? Ha, biri eliyle şey yapıyor.
Ya sen
Ama
Ben onu kuyruk zannettim ama.
Bu ne lan, bu hata mı anasını?
Evet, küçük minör bir hata zaten. Ama bulmuş.
O şu bile olabilir yani. Bir saniye önce bir tane adamı yemiştir böyle adam falan diye gitme çocuklara. <laughs>
Yavaş yavaş artık bölümümüzün sonuna geldik. Gerçekten de baktığımızda bu işte başarılı bir insan olmadığını ve çekim hatalarını kolay göremediğini.
Evet. Abi çünkü insanlık hali.
Genel olarak abi büyük paralarla çekilen bu yapımlardaki bu hatalar seni rahatsız etti mi yoksa çok minör küçük hatalar mı diyorsun?
Bazısı etti.
Kavak Yelleri mesela of.
Çekim hataları
Kavak yerlerine ben de bir tık ayar oldum ya.
seni rahatsız etti mi? Hani
Hiçbiri etmedi, hiçbirini fark etmedim çünkü.
Vallahi.
olsa da olur diyorsun bu kadarını.
Hiç ben görmedi gözüm.
Bad Boy'da koskoca kamera duruyor.
Ben onu oyunun bir parçası sandım.
Yo etmedim. Fark etmedim bile. Hatta yani bence insanlar arayıp bulmuş bunu.
Niye lan? Yarısından fazlasını fark ettin yani.
Ha öyle değil. Normalde etmezdim yani.
Ha evet.
Yani zaten film öyle izlenmez ki yani.
Odaklanınca fark etmiyorsun evet.
Film zaten sahte. Hani şey gibi. Atıyorum mesela tiyatroda şey yaparlar. Denizi temsil etmek için böyle çarşaf sererler. Altında böyle şey yaparlar.
Evet. Gerçek değil.
Hani oradan birisi şey deme. Hayır altında adam
Arka planı ne oldu amına koyayım? Duvar rengi mi değişti? Bu abinin değişti evet. İlk başta farklıydı. Neredeydi o? Evet. Bunu mu diyorsunuz?
Geldik. Arkadaşlarımız
Bu videoda çekim hatası da mı olacaktı?
da bulması zor ama buradaki arkadaşlarımızla gerçekleştirdiğimiz çekim hatalarını da bulmaya çalışsınlar.
Evet.
Bakalım seninkini
Ağaç da değişti. Bak. Yo. Değişmemiş lan. Yo değişti. Ağaç da değişti. Işık yoktu, onu da eklediler. Ya sen ne yalan söylüyorsun ya? Kim onu dedi? Buldular. Kim bulmuş? Orada makara yapıyorlar orada ya. VSNS 1 lira göndermiş. O ne? Kanzu.
This is the triple hoop.
Oğlum buraya nereden geldik ya? <laughs> Dur bekle. Eral Prime'la abone olmuş. Bone eyvallah canım olsun için. Cenk Sumer Prime'la aramıza katılmış. Deniz 1 lira göndermiş. Malzemeden çalmışlar. Niye gerçek bebek kullan? İsim vermek istemiyorum. 1 lira göndermiş. Eraycığım bana götten girsene seviliyorsun. Tabii ki de. Manyak biri. O ne Kanzu? Aldım komikliği bu.